SİDA YAPI inşaat sektörüne Tekirdağ Çerkezköy'de hizmet vermektedir. Yaklaşık dört yıldır faaliyetlerini sürdüren firma, önemli projelere başarıyla imza atmıştır. Firma sahibi inşaat mühendisi Sinan Dağlı'dan sektöre giriş hikayesini dinledik.
iki bin bir yılında mezun olduk İnşaat Mühendisliği bölümünden. Çorlu Çerkezköy civarında birçok inşaatta şantiye şefliği yaptım. Yaklaşık bundan dört sene önce kadar da kendi işimizi yapmaya başladık. Gene bu bölgede, Çerkezköy bölgesinde ve Çorlu bölgesinde, daha çok Çerkezköy ağırlıklı tabii bu, bu civarda biraz daha işte organize bölge, tabii tabii burada biraz daha yoğun işler.
Organizede yoğun olduğu için
Bu bölgeye kendimizi biraz daha çektik.
Sinan Dağlı ayrıca devam eden projelerini şöyle anlattı.
Şimdi e, bir yol projemiz var. Belediyenin beton yol. E, onun dışında e, bir tane köprü işimiz var. Yine Çerkezköy Belediyesi'nin. Bir tane de yeni bir ihale aldık. O da köprü yine.
iki tane köprü bir yol.
İki tane köprü, bir tane yol işimiz söz konusu.
Baş, başla.
Yola başladık zaten, yol devam ediyor. Diğer ilk köprünün e, bu hafta belki olmayacak ama önümüzdeki hafta başlayacağız. Öbür köprünün zaten ihaleye yeni girdik. İşte itiraz süreci vesaire. Onlar bittikten sonra sözleşmeyi imzalayıp başlayacağız. Onun dışında özel sektörde, fabrikalarda işlerimiz söz konusu.
Sinan Dağlı konuşmasının sonunda sektördeki deneyimsiz müteahhitlerle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Elini keser alan herkes müteahhit olabiliyordu. Şimdi de olabiliyor belki ama nasıl olabiliyor? Belli şartları var. Bu şartları herkes uyduğu zaman bakkalla müteahhit olsun. Nasıl, nedir bu şartlar? İnşaat mühendisi şantiye şefi bulundurma zorunluluğu. Depremden sonraki yönetmeliklere uyma zorunluluğu. Yapı denetimler artık bütün Türkiye'de e, denetimlere başladılar. Dolayısıyla bunları yerine getirebiliyorsa eğer, e, yanında bir tane inşaat mühendisi çalıştırabiliyorsa, e, bu şartları yerine getirebiliyorsa, ki tabi bu denetlemeler de önemli. Esas önemli olan o zaten. Tabi kanunları koyarsınız ama bunu denetleyemezseniz hiçbir işe yaramaz. Evet. Bunları yerine getiriyorsa yap.